Bugün koreografimizin konusu dokunmak. Şöyle yapsam ve uyusam. Bu bir bir gün vlogu. Benimle bir günü beş gün gibi yaşayacaksınız. Hazır olun. Bugün geceden başladım. Çünkü saat on iki geçti diyormuşum. <laughs> Bye. Eğitmenlerle çekeceğimiz bir videonun provasını aldık ve hepimiz sabahtan akşama kadar dans ettik ve inanılmaz yorgun bir şekilde eve geldiğimiz için şu an hiçbirinin sesini duymuyorsunuz. Ya da bilerek susuyorlar, <laughs> bilmiyorum. Hep beraber bize geldik. Ee, şu an prova sonrası Irmak'la. Wow. Aa, biri daha geldi. Irmak'la toplantımızı alacağız. Ondan sonra tabii ki hemen yatmamız lazım ki yarın sabah yedide yedi kalkalım. Ömer Hoca geldi. Hemen Ömer Hoca'yı çekelim.
Ne yapıyorlar?
One day vlog.
Ne bu?
Bir gün vlogum.
Beni vlogunda kullanıyorsan bunun için e, menajerimle görüşüp e, anlaşman lazım.
Şimdi işimize dönelim.
Her yazdığı mesaja like atıyor bir de bu arada.
Evet, bazı mesajlara katılıyor ve like atıyor.
Ben dedim ki ona yeter artık atma.
Ben bugün ben bunun vakti yok diye ben bunun vakti yok diye ders çalışsın diye şey yapıyor.
<laughs>
O giriyor bütün hepsini like'lıyor.
Bir şey diyeceğim, boynuna ne oldu? <laughs>
Like
Benim boynum bırak da yani.
Hayır.
Sen şu gülmene bir like atayım. Çisil'cim biz şu anda çok eğlenceli vakit geçiriyoruz arkadaşlar.
Neden bu, neden bu konuya girmek istemiyorsun?
Ya şu anda yani lütfen toplantınla ilgilenir misin? Bizi böyle burada.
Evet, gerçek yüzü. <laughs> Bu evde bulaşıkları hep ben yıkarım. Bir de geldiğinde Nilsu yıkar. <laughs> Evde de maskeyle dolaşır.
Her an çıkabilecek bir şey.
Aramıza mesafe koyuyor böyle.
Çantasını çıkarmamış ama.
Ben diye ben diyeceğim. Tamam.
Değil mi şu an? Bir şey diyeceğim, benim telefonumla niye manyak manyak şeyler çekiyorsun?
Birincide, birincide diyor muydu? Birincide direkt V değil miydi?
Uy.
Ha, düşecek miyiz?
Böyle bir şey nefret ediyorum.
Tamam.
Benim vlogum.
Irmak. Storyboard'u almamışsın. İlk ben
Throwing shadow şu an. Fuck you.
Ya ilk ben, ilk ben. Hani var ya çok komik. Aşırı komik.
Nefret ediyorum. Irmak'ta düşüyormuş.
Günaydın.
Günaydın. Biraz sessiz konuşuyorum çünkü burada hala uyuyanlar var. Dün gece bütün eğitmenler evde kaldığımız için salonda da uyuyanlar var. Benim gün içerisinde öğlen on ikiye kadar kendime ayırdığım vakit ya da on bir bazen. O yüzden on ikiye kadar kendim için ne yapmak istiyorsam bu genelde kitap okumak ve antrenman oluyor. Onların hepsini sabah ne kadar erken kalkarsam kendime o kadar vakit ayırabilirim. Vitaminlerimiz var bir de. Bunları ama bir şeyler yedikten sonra alacağız. Ee, balık yağı ve multivitamin. Bugün göreceksiniz zaten gün içerisinde yaptığım şeyleri yapabilmeniz için gerçekten bir sürü vitamin ve işte glutamin gibi destekler almanız gerekiyor. Yoksa yaşayamazsınız. <laughs> Ve son birkaç haftadır <laughs> filtre kahveye taktım. Oh, çok iyi. Günün en güzel anını gösteriyorum size. Yaklaş.
Karanlık ama bardak da siyah zaten, hiçbir şey gözükmüyor.
Olsun. Ve tabii ki bunun içine Hindistan cevizi yağı koyuyoruz. Bugünün en güzel anı. Oh. Anneciğim, çok korktum. Oh, çok güzel. Palo Santo. Alın. Çok iyi. Şimdi yeni bir kitaba başlıyorum. Okuyunca söyleyeceğim ee, nasıl bir kitap olduğunu. Şöyle bir şey, Yaratıcı Beyin diye. <laughs> Okuduktan sonra söyleyeceğim. Aslı uyanmış. Çek çek.
Günaydın.
<laughs>
Çok sabah.
Burada, burada Edit Aslı'nın yüzüne zoom yapacağım.
Alışkın değilim.
<laughs> Aslı uyandığında Asyalı oluyor arkadaşlar. Kahvaltı zamanı. Ben kahvaltıda ne yiyorum? Herhangi bir roast beef.
Hepsini mi?
Biraz protein almakta sıkıntı çekiyorum. Bunun üzerine yağ, zeytinyağı. Bol zeytinyağı. Sabahları yağlı beslenmem gerekiyor. Yanına da biraz çiğ kuru yemiş.
Kaldıysa dünden.
Var var. Çiğ kuru yemiş bizde bitmez. Çok azıcık böyle bir avuç içi. Hiç iç açıcı olmayan <laughs> kahvaltı. <laughs> Evet, şimdi bana afiyet olsun. Antrenmana gidiyoruz. Antrenmandan sonra galiba toplantıyı da hatırlamıyorum. <laughs> Irmak'a sormak lazım. Okey. Şimdi antrenman, sonra güzel bir gün bizi bekliyor. Ve tabii ki tatlı araba. Maskemizi takalım. Evet, şu an antrenmana başlıyorum. Ee, antrenman boyunca çok görüşebileceğimizi <laughs> sanmıyorum. Çünkü odaklanmam lazım. Ee, antrenman bittiği gibi de toplantıya dans fabrikaya uçuyoruz hep beraber. Evet, şu an antrenmandan çıktım. Proteinimi aldım ve toplantı için yola koyuluyorum. Tabii ki toplantıya <laughs> gitmeden önce kahve alacağım kendime. Toplantımızı da aldıktan sonra uzun bir gün bizi bekliyor. Burayı dışarıdan da göstermek isterim. Dışarıda bile dans ettiğimiz aynalar var. Dönüyorlar sağa sola. Ve toplantı için hadi bakalım. Toplantımızı aldığımız e, zibilyon tane kalan insan arkadaşlar, <laughs> insan arkadaşlar burada.
İnsan.
El sallayın vloguma.
Vloguna el sallama.
Kameralarını açmayanlar, ünlü, ola, ünlü olma şansınızı kaybettiniz.
Evet, hepsi açsınlar.
Sertan Tutar iki R.
Ha, açtı. Bir kişi daha sallıyor, bir kişi daha sallıyor.
Ee,
Arkadaşlar selam.
Instagram hesabımız var ya bizim.
Ben Sertan.
Oraya beni kabul eder misiniz diye.
Şimdi e, vlog arasında beni Instagram'dan takip edin.
Dolayısıyla liste hala bugün cuma.
Merhaba, ben Sertan. Takip edin beni Instagram'dan.
Bir ay süremiz var. Bir ay boyunca hala bakabiliriz.
İki hafta süremiz var bizim.
İki hafta. Tamam, son haftamıza girdik.
İnterneti kontrol etmek için.
Şimdi toplantımız bitti. Çok sevdiğim bir markanın e, bir çekimi olacak bugün. E, ona beraber gidiyor olacağız. Ve videosunda Aslı Hoca, Cansu Hoca ile birlikte Vogue commercial bir şeyler hazırladık. Çok eğlenceli, çok keyifli bir şey olacağını düşünüyorum. Birazcık sizi çekimlerin backstage'ine götüreceğim.
Sıra bende. Sıradaki kişi benim. Hatice Hanım bizi e, Barbie bebek gibi yapıyor yani.
Hello. Güzelliğinize güzellik katıyorum.
Böyle de tatlı. <laughs>
Vogue.
Nasıl olmuş? Ve tabii ki bunu yapan... Wow! Wow! <laughs> Evet, serving my face. Ve o zaman stüdyoya geçelim.
Yes.
Saçmalıyorum.
O da şöyle.
Yeah! Bitirdik. O zaman şey, that was fun.
Ama şey o.
Ya da
Şey yapalım. That was.
siz That's Was Up biliyor musunuz?
That's WhatsApp mıdır? Bunu ben rüyalarımda görüyorum. <laughs>
Evet, şimdi Home Fabrika çekimine geçiyorum. Home Fabrika stüdyosunu göstereceğim size. Ve Home Fabrika nedir biraz anlatayım. Önce stüdyoyu bakalım. Beraber girelim.
Hocam hoş geldiniz.
<laughs> Merhaba, merhaba. Şu an Home Fabrika'dayım. Home Fabrika stüdyosundayım. Home Fabrika nedir? Dans Fabrika'nın online platformu. Yani senin Dans Fabrika'ya gelemiyorsan ya da e, uzakta oturuyorsan, başka bir ülkede olabilirsin, başka bir şehirde olabilirsin. Nerede olursan ol, bütün derslerimize, eğitimlerimize hem canlı yayın olarak hem de e, tutorial'larımızla, programlarımızla erişebileceğin bir platform. Yani artık hiç uzak değiliz hiçbirinize. Home Fabrika, Dans Fabrika'nın online eğitim e, platformu. Ve biz de bütün eğitmenler şu an e, eğitim videolarımızın çekimleri için Home Fabrika stüdyosuna giriyoruz. Benim de şu an e, hızlıca bir e, Home Fabrika stüdyosunda tutorial çekimim olacak. Home Fabrika çekiminden sonra da hızlıca bir şeyler atıştıracağım ve sonra tekrar programa kaldığımız yerden devam edeceğiz. Eğer online eğitimlerimize kayıt olmak isterseniz Home Fabrika için info at homefabrika nokta com'dan detaylı bilgi alabilirsiniz. Ben çekime kaçıyorum. Bye. Home Fabrika çekimimiz de bitti ve yemek <laughs> zamanı. Yemek için çok heyecanlıyım. Sen de heyecanlı mısın? Çok. <laughs> Aşırı heyecanlıyım yemek için. Home Fabrika çekiminden sonra şu an neyim var? Özel dersim var.
Özel ders.
Aa, Sibil geliyor. Öğle yemeğinde hala bol yağlı beslenmeye devam. Ve ne yediğimi merak edenler <laughs> için <laughs> çok yağlı. Salata yiyorum. Şimdi Sibil'le dersimize geçiyoruz. Hazır mısın?
Aşırı. Bu arada bir şey diyeceğim, ben çisil kadar şu bak o kadar iyi bir bas, baskıcı ki bana böyle Sibil çalışmadan gelmezsen eğer ödevini yapmazsan almıyorum dersi falan. Feci gazım, ödevimi birazdan göreceksiniz.
Ee, bugün kahve içip ödev yapmazken yakaladım. <laughs> O yüzden <laughs> dersin başında.
Zaten bana böyle Sibil hani gelmezse hani bir yapma ödevi almıyorum falan diyor. Ama aldı. Çünkü içeride gösterdim.
Önce ödevlerle başlayacağız, sonra derse geçiyoruz. Yes. Ders sonrası görüşürüz. Şimdi Vogue dersim var, ardından master dersim var. Ee, şu an koreografiyi tekrar edeceğim çünkü bir günde o kadar fazla koreografi çıkartıyorum ki <laughs> artık koreografiler aklımda kalmıyor. O yüzden dersten önce hemen koreografiyi kontrol ediyorum. Derse öyle giriyorum. Şimdi sıra Vogue dersinde gidiyoruz. Hadi bakalım. E, elimde kollarım, suyum, ayakkabım, her şeyim burada. Beni özleyin.
İyi dersler hocam.
Bir şey diyeceğim. Hoca sizden önce çıkıyor. Bye. Ben biraz derse erken çıkıp hazırlanmayı seviyorum o yüzden. Bunlar neydi? Box'lar. Aha. Sonra o box'ı yana açıyorum. Evet. Tip, tip, box, box. Vogue'da. Şey bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, bir, iki, üç, dört, beş, altı, içeri. Okey. Şimdi bir diğer derse hemen bir üstümü başımı toparlayıp tabii toparlanıp diğer dersime gelmem lazım.
Tekrar. Ama çok iyi hissediyorum. Dersim var olacak şimdi. Bam! Ben hemen hazırlanıyorum ve diğer dersime geçiyorum. Hemen hemen hemen. Dokunmak dediğinizde touch, when you hear touch. Three feeling. Üç tane his aklınıza gelen. Müziği açacağım, freestyle birle yapmaya başlıyorsunuz. Değiştir dediğimde ikiye geçiyorsunuz. Değiştir dediğimde üçe. Okay? Yes. Değiştir. Change. Bugün koreografimizin konusu dokunmak. Wow. <laughs> Ama dokunmak şu an gördüğümüz ve seçim, seçim yaptığımız üzere bize çok fazla farklı şeyler hissettirebiliyor. Okay? Korkmak da var, heyecan da var, mutluluk da var, şefkat de var. Çok farklı şeyler olabilir o dokunmanın içerisinde. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz sayıda yapan bir tek İlayda'ydı. Alkış! Ben de sekiz sayıda yaptım. Evet. <laughs> Öldük mü? Ölmedik. Şimdi eve gidince de High Heels Dance ile alakalı story'muzun bir videosu var. Çok güzel mesajlarımızın olduğu, değişik kafalarda olduğumuz bir videomuz var. Onun editiyle alakalı Berkay'la masaya oturacağız ve çok değişik bir video gelecek. Çok heyecanlıyım. Daha gün bitmedi. Eve gideceğiz. Çalışmaya devam. Ve gün sonunda kendime de vakit ayıracağım.
Nasıl böyle olabiliyor ya?
Berkay'la eve gitmeyip ofiste bu işi halletmeye karar verdik.
Gerçekten.
Nisu'nun buraya girmesi lazım.
Evet, bir de çekim yapmam lazım ama onu şu an yapamam. <laughs> Çünkü çok dakika kaybediyoruz öyle yapınca. Stüdyo schedule'a uymuyor.
Evet, ofiste başka kimler var? Ee, night workers.
Hello, ben Serdan Tutar, üstümdeki de do go gibi go go CISIL SIKI, I love you so much.
Gofi. Instagram vlogunda mı yer alacağım?
Evet. Buraya bir tane
Biz arkadaşız biliyor musun? <laughs> Siska benim arkadaşım.
Evet.
Evet, böyle bir ortam arkadaşlar işte. Yani böyle değişik psycho şeyler geliyor şu anda. Acaba buradan ne çıkacak? Hadi tahmin edin bakalım. Hadi bir ufak izlet bize. Hadi çok ufak.
Geliyor.
Ne? Ne? Eve gitmek istiyorum ama gidecek halim yok. Şunu şöyle yapsam ve uyusam. Eve gidip Netflix'ten bir tane dizi izlemeden uyumayacağım. <laughs> O diziyi izleyeceğim.
Oo.
<laughs> De uyudu. <laughs>
Evet. <laughs>
Hmm. Hadi gidelim.
Şey olacak. Açacağız. üç saniye sonra benim çok uykum geldi, gideyim.
Evet. Ama kendim için bir şey yapmış olacağım.
Evet.
Bir saniye. <laughs> Evet, sonunda sonunda <laughs> evdeyiz. Nisucuğumla birlikte.
That's me.
<laughs> That's me. Hepimizin bağımlılığı olduğu gibi Netflix'imi izleyeceğim.
Hocayla her film izlediğimizde çok iyi filmler izliyoruz ve bayağı beynimizi yine çok abartı <laughs> kullandığımız filmler seçmiş oluyoruz yanlışlıkla.
Aşırı iyi olduğu için bence ben uyuyakalamayacağım ama e, <laughs> uyumam lazım.
Evet.
Cheers.
<laughs> Çok korkunç bir çekim oldu.
Ve tabii ki <laughs> bunu yapmam lazımdı. <laughs> Bir günün sonuna geldik. İzlerken yoruldunuz mu bilmiyorum ama ben çok <laughs> yoruldum. Ama bir o kadar da mutluyum. Ve her günüm böyle geçtiği için inanılmaz mutlu hissediyorum. Bir başka vloglarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.